Geçtiğimiz günlerde insanların zinciri kırma listelerine bakarken acaba benim bir zinciri kırmam olsa bu neleri içerirdi diye düşündüm ve kırmak istemediğim zincirler listesi oluşturmaya karar verdim. Bu liste yaklaşık iki haftadır burada asılı ve bu zincirleri pek çok kez kırdım. Yani içlerinden hiç düzenli sürdürebildiğim olmadı. Hele çalışmak konusunda o kadar berbatım ki. Sosyal medyada, örneğin Instagram'da ya da YouTube'da çalışmayla ilgili bir şeyler paylaşan bir blogger ya da vlogger olunca insanlar seni genelde çok çalışan biri zannediyor. Bana da bazen hani çalışma düzenini nasıl oturttun ya da bu kadar çok nasıl çalışıyorsun gibi sorular geliyor. Ama aslında ben çok çalışan biri değilim. Sadece çalıştığı süreçleri paylaşan biriyim. beş Ocak'ta bir toparlanma planı yapmaya ve her gün dört saat, minimum dört saat çalışmaya karar vermişim. Ama gördüğünüz gibi bunlar hiçbir şekilde gerçekleşmemiş ve hiçbir gün dört saate ulaşamamışım. Ben de bu pazartesi günü yeni bir başlangıç olsun istedim ve bu hafta içerisinde kırmak istemediğim zincirler listesini uygulamaya başlayacağım. Hangilerini kırdığımı, hangilerini devam ettirdiğimi ve daha önemlisi bir gün içerisinde bu zincirlerin hepsine vakit ayırıp ayıramayacağımı merak ediyorum. Bu bir nevi deneysel sürece sizleri de ortak etmek istedim. Umarım haftanın sonunda bunların hepsine vakit ayırabilmiş olurum ve vicdanım çok çok daha fazla rahat olur. Sevgiler. Şu an aşırı kat kat halimle aşıya gidiyorum. Biraz heyecanlıyım. Aslında böyle iğneden, aşıdan falan korkmam. Küçükken de korkan çocuklardan değildim ama en son hani ne zaman aşı olduğumu, iğne vurulduğumu, serum takıldığını hatırlamıyorum. O yüzden biraz gerginim. Aslında şimdi hatırladım. Üçüncü sınıf finalinden sonra serum yemiştim. Bunu anlatırım bir ara size. Hala kar yağıyor. İnanamıyorum gerçekten.
Etrafa bakar mısınız? Hala kar yağıyor. Biz İstanbul'a taşınalı üç sene oldu. İlk defa böyle bir kar görüyorum. Şuradan geçeyim. Doktoruma blok notlardan, yani aile hekimime blok notlardan götürmüştüm. O da sağ olsun böyle çok beğenmiş ve bana birkaç tane kitap, bir de ışık kaynağı hediye etti. Çok heyecanlıyım. Eve gidince gösteririm size onları. Oh. Tam eve gelmiştim. Apartmandan yukarı çıkıyorum. Kardeşime rastladım. Şu an kendisine fotoğrafçılık yapıyorum. Selam. Eve gelince doktorumun hediye ettiklerine bakarız demiştim. Şimdi onları sizinle paylaşacağım. Bu arada bu çantada benim ve ablamın kardeşimin doğum günü hediyesi. Ama kendisinden daha çok ben kullandım. Böyle de harika bir ablayım. Evet, şimdi çıkartalım. Şöyle. Bunları hediye etti. Ee, iki tane kalem hediye etti. Bu arada ben bayılırım böyle tıbbi. Ne denir bunlara? Tam hatırlamıyorum şu an. Eşantiyon, evet, eşantiyon kalemleri. O yüzden çok hoşuma gitti. Bir tane ışık kaynağı hediye etti. Bunu nasıl yakacağım? Evet arkadaşlar, bunu yakmayı bilmiyorum ben. Heh, bunu ne tarafa? He, buldum. Bu şekilde. Ay çok güzel. Yine çıkmış TUS soruları kitabı. Mikrobiyolojiden almayı planlıyordum. O yüzden
Gözükmüyor.
Şu an kardeşimin uyarısıyla devam ediyorum. Mikrobiyolojiden zaten kitap almayı düşünüyordum. O yüzden gelmesi çok hoşuma gitti. Kolaylaştırılmış pediatrik klinik muayene. Bu o kadar hoşuma gitti ki çünkü ben pediatrist olmayı istiyorum. Yani olmayabilir çünkü çok zor asistanlık süreci. Kendime ve aileme vakit ayıramamaktan korkuyorum. Ama yine de böyle bir hediyenin gelmesi beni çok çok mutlu etti. Ağrı tedavisinin genel prensipleri. Ay şu an kendimi çok doktor olmuş gibi hissediyorum. Aşırı mutlu hissediyorum.
Mayıs iki bin on bir TUS soruları ve açıklamaları. Nisan iki bin on TUS soruları ve açıklamaları. Bu kitabı da e, doktorum çok sevdiğini söyledi. Ve dediğim gibi ben pediatrist olmayı istiyorum ama aynı zamanda psikiyatrist de olmayı istiyorum. Zaten kanalımın hakkında kısmına bakarsanız orada da söylemiştim. Yani ikisinden birinde mutlu olabileceğimi düşünüyorum. Ee, o yüzden böyle bir hediyenin gelmesi yine beni çok mutlu etti. Aynı zamanda sizinle kaygılı bir birey olduğumdan bahsetmiştim. Bu henüz anksiyete bozuklukları seviyesinde mi bilmiyorum ve ilaç tedavisine gerek var mı bundan da emin değilim. Ama yine de anksiyete bozuklukları ve tedavisiyle ilgili bir kitabım olmasından çok mutluluk duydum. Gerçekten e, muhtemelen buraya hiç rastlamaz ve görmez ama böyle düşünceli bir harekette bulunduğu için ben çok teşekkür ediyorum. Orada da ettim zaten. Sizinle de paylaştım şimdi bu hikayeleri. Zinciri kırmamızın bugün hiçbir maddesine henüz başlayamadım. E, dersi de kaçırdım aşıdan dolayı. Ve size şu an aşıdan bahsetmediğimi fark ettim. Hemen kısaca ondan bahsedeyim. Covid aşısı ile ilgili bir onam formu doldurduk önce. Sonrasında da hemen aşıyı yaptı hemşire hanım. Yani benim hiç acımadı. Sinek ısırığı gibi bile bile gibi bile bile sinek ısırığı şeklinde bir acı bile olmadı ve şu an herhangi bir acı da hissetmiyorum kolumda. Yaklaşık on beş yirmi dakika sağlık ocağında bekledim herhangi bir alerjik durum gerçekleşirse müdahale edebilmeleri için. Fakat dediğim gibi herhangi bir durum da gerçekleşmedi. Eve döndüm şu an sağ salim. İnşallah bu Covid'den kurtuluruz, pandemi sona erer ve eski güzel günlere kavuşuruz ve umarım sağlığımızın, sağlıkçılarımızın kıymetini biliriz. Böyle düşünmek istiyorum. Ee, ikinci dozu da bir ay sonra olabilirmişim. Onun randevusunu alacağım. Ablama çıt çıt almaya diye çıktım. Kendime kronometre alıp dönüyorum. Hadi bakalım. Emektar yazıcımıza teşekkürler. Harikasın.
Bugün de çekiliş kargolarını vermeye gidiyorum. Ve bu vesileyle yürüyüşümü yapmış olacağım. Harika, süper. Şimdi size öğle yemeğimi göstereceğim. Öğleyin dediğim gibi kargo vermeye gittim. Yeni geldim, ders başladı. Ders dinlerken şunları yiyeceğim. Kefir ve galeta unu. Evet, menümüz bu kadar. Galeta unu mu dedim? Galeta unu değil kendisi. Kahvaltımı yaptım, mutfağı topladım, kahve aldım. Ders başlayacak diye koşa koşa geldim ve ders yapılamıyormuş çünkü okulda elektrikler yokmuş. O yüzden şimdi biraz e, zinciri kırma listemden birkaç madde tamamlamaya çalışacağım derse kadar. Hayatın en tuhaf yanlarından biri, kimi zaman insanların sonsuza dek yaşayacaklarından oldukça emin olmalarıdır. İnsan bunu bazen içine işleyen muhteşem bir şafak vakti kalkıp dışarı çıktığında, yalnız başına öylece durup kafasını iyice geriye atarak yukarı baktığında, doğunun insanı neredeyse haykıracak hale getirdiği ve binlerce, binlerce, binlerce yıldır her sabah olduğu gibi güneşin doğuşunun o tuhaf değişmeyen görkemi karşısında kalbinin duracak gibi olduğu ana kadar solgun gökyüzünün yavaşça değişip kızarışını, bilinmeyen nice olağanüstü şeyin meydana gelişini seyrettiğinde fark eder. Bunu bir an için hisseder. Kimi zaman da bir korulukta gün batarken bir başına durup dalların altından ve arasından süzülen gizemli altın rengi koyu dinginlik, onun duymak için çabaladığı ama kolayca duyamadığı bir şeyi yavaşça tekrar tekrar söyler gibi olduğunda hisseder bunu.
Sonra bazen geceleyin milyonlarca yıldızın durup onu seyrettiği koyu maviliğin muazzam sessizliğinde bundan emin olur. Kimi zaman uzaklardan gelen bir müzik sesi bunu gerçek kılar, kimi zaman da birinin gözlerindeki bakış. Şu an saat biri beş geçiyor. Bir buçukta dersim başlayacak ve ben bu saate kadar hiçbir şey yapmadım. Sadece kahvaltımı yaptım. Sanırım zinciri kırma listemdeki bana en büyük zorluğu oluşturan şey sabah saatlerini verimli değerlendirememem. Ve bu sebeple akşama çok şey sıkıştırmak zorunda kalmam ki dört saat çalışamamın en büyük sebebi de bu. Sabahlarımı verimli geçirmeyi öğrenmem gerekiyor. Şimdi de derse kadar kitabımı okuyacağım. Umarım bugün biter. Gizli Bahçe kitabını bitirdim sonunda. iki bin yirmi bir yılının ikinci kitabı oldu. Çok tatlı bir kitaptı. Çocukların okumalarını muhakkak tavsiye ediyorum. Ben çocuk olsaydım çok severdim diye düşündüm kitabı okurken sürekli. Tabii şimdi de çok sevdim. Bir de YouTube'da çizgi filmini buldum. Böyle İngilizce altyazısını açtım. Biraz onu izlemek istiyorum. Hem de bugünün İngilizce çalışmasını yapmış olurum. Bu şekilde. Herkese merhabalar. Bugün hiç konuşamadık.
Ve pek video da çekemedim. Çünkü benim için pek verimli bir gün olmadı. Derslerim bayağı yoğundu. Akşam beşe kadar derse girdim. Sonrasında biraz yürüyüşe çıktım. Oradan parçalar koymuşumdur. Şimdi de dersin başına oturdum. Birkaç tane daha küçük stajlardan videom kalmıştı. Onları izlemem gerekiyor. Ama muhtemelen saat on ikiye kadar yetişmez videolar. Dershane bize mesaj atmıştı dün. İşte bu hafta ders olmayacak. Size hangi dersin açılmasını istiyorsanız onun seçimini yapın demişti. Ben dün ihmal ettim. Cuma günü seçerim diye düşündüm. Ama az önce eve geldiğimde formun saat on üçe kadar geçerli olduğunu gördüm. Yine de tıkladığımda girebildim ve işte küçük stajları seçebildim ama sisteme ne kadar aktarılır bilmiyorum. Yani kendime bayağı kızdım. Keşke ilk gördüğüm anda yapsaydım. Neyse, yine de başka bir sefer izlerim olmadı, bilmiyorum. Çok şu an bununla kendimi üzmek istemiyorum. Aslında canım vaka okumak ya da İngilizce çalışmak çekiyor. TUS beni biraz yoruyor sanırım ya. Özellikle şu son zamanlarda vaka okumaya çok fazla ilgim var. İngilizcesini olsun, Türkçesini olsun okumak istiyorum. Birkaç tane de kitap almak istiyorum hatta. Sanırım tıp fakültesinde okuduğum ve doktor olacağımı vaka okuyunca daha iyi hissedebiliyorum. Vakayı okuduktan sonra kendimi daha bilgili hissediyorum. O yüzden boş zamanlarımda TUS çalışmak yerine vaka okumayı yeğlerim ama hayat öyle işlemiyor ne yazık ki. İstediğim uzmanlığa gidebilmek için TUS çalışmam gerekiyor ki yeterli bir çalışmaya da sahip değilim biliyorum. Ama yine de bu sene en azından kitaplarımı doldurursam büyük bir iş başarmış olurum. Tabii ki seneye başlarken bu hedefte değildim. Ben zannediyordum ki her hafta sonu dersleri dinledikten sonra hafta içerisinde muhakkak işlenen konuların tekrarını yapabilirim. Ama ne yazık ki öyle olmadı. beş ay geçmiş dershane başlayalı. Bilmiyorum, bazen istediğimiz gibi bir gitmiyor her şey. Öyle işte. Şimdi ben derse devam edeyim. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Merhaba, birazcık da sizlere altı dakika yazı çalışmamdan bahsetmek istiyorum. Bu beş günde toplam altı yüz kırk sekiz kelime olmuş ama çarşamba günü yazamadım. Uzun zamandır bir şeyler yazamıyordum. Aslında yazmaya küstüm denilebilir. Fakat artık bir yerden başlamak istedim ve her gün altı dakika bir şeyler yazmak istedim. Alt-, aslında bu altı dakika olayına Instagram'dan bakabilirsiniz. Daha farklı bir mekanizması var. Fakat ben kendi istediğim gibi ilerlemek, ilerlemeye karar verdim. Daha önce kafamda bir kurgu oluşmuştu. Ee, ama bunu Hikaye şeklinde yazıya dökmeye kendimi hazır hissetmiyordum. Bu altı dakika yazı çalışması vesilesiyle buna başladım. Henüz sona ermedi. Zaten benim kırmak istemediğim zincirler listemde inşallah devam edecek. Sizinle sadece beş gününü paylaştım. Ve şunu söyleyebilirim, yazdıkça gerçekten rahatlamaya başladım. Ee, hala yazıyla aramız birkaç sene önceki kadar iyi değil sanırım. Ama yine de, e, geri döndüğüm için yavaş yavaş mutluyum. İşte her gün dediğim gibi oturdum, e, bir şekilde yazdım elimden geldiğince. Umarım, e, bu zincirim devam ederken ortaya güzel öyküler çıkar, mutlu olacağım öyküler çıkar. Bunların çıkmasını çok isterim. Bunların çıkması beni çok mutlu eder. Ve gerçekten şunu fark ettim. altı dakika, altı dakika da olsa buna vakit ayırınca kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve altı dakika gerçekten küçücük bir zaman gün içerisinde. Yani muhakkak buna vakit ayırabiliyorsunuz. İnşallah, e, hayatımın bundan sonrasında günde sadece altı dakikamı yazmaya ayırmaya devam etmek istiyorum. Öyle güncellemelerini yapmak istedim. Gün sonu, hafta sonu değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, haftanın değerlendirmesine hoş geldiniz. Genel olarak haftaya baktığımda ders hariç kendimden memnun kaldığım bir hafta oldu. Ve ben açıkçası ilk defa bu listeyi oluştururken şey düşünmüştüm. Bütün bunlar bir güne sığabilir mi? Evet, sığabilir. Hatta dersi de çalışabilirdim. Ama maalesef planlamayı iyi yapamadım. Özellikle günümün öğleden öncelerini verimli geçirmemem ders çalışamama neden oldu. Ee, bunu düzeltmek istiyorum inşallah önümüzdeki hafta. Onun dışında hep içimden şey düşünürdüm. Ben zaten bir zinciri kırma oluşturursam bunu kafamdan oluştururum. Hani yazmaya ne gerek var? Ama evet, gerçekten yazmak çok şey fark ediyormuş. O tik atmak, o bu şekilde olmasını görmek bile sizi motive ediyor ve bir sonraki gün tekrar yapmanızı sağlıyor. Bazen bu çarpılar moralinizi bozuyor. O yüzden sanırım buna bir süre daha devam edeceğim. Ee, bu şekilde. Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beğenirseniz, görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.